Selam arkadaşlar, ben Patron. Ee, bugün yeni bir Vice City moduyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü modumuzun adı Fall of the Vice City. Ee, yapan arkadaş da burada, SpitFire. Thanks to SpitFire for this mod. Yani teşekkür ederiz kendisine. Ee, bunun kurulumu yok, önce onu söyleyeyim. Yani direkt indiriyorsunuz. R A R olarak çıkıyor. R A R'dan, yani R A R, klasör R A R'ın içine o klasörü atıyorsunuz masa üstüne, giriyorsunuz içeriden G T A Vice City tıklayıp açıyorsunuz. Yani link, linki de vereceğim ben YouTube videonun altına. Ee, şu download kısmından indiriyorsunuz. İndirdikten sonra masa üstüne attığınız klasörü, bir de klasörün içine şunu indirip atın. Ee, burada sanırsam işte hotfix, yani bir şey, oyundaki hataları düzeltmek için checkpointler falan eklemişler. Ee, save game, prologdan sonra save game eklemişler. Yani giriş bölümünden sonra düşmanların canı düşmüş. Ee, koşarken bir bu bug varmış, onu düzeltmişler. Bir de e, cutscene'lerin çoğu geçilebilir. Yani eğer bunu kurmazsanız işte cutscene'ler falan geçemiyor. Koş, yani sorunlar oluyor. Bunu da kurun. Yani o indirdikten sonra bunu da atın. Download'a basarak indirirsiniz. iki buçuk gigabayt falan. Bir de ekstra olarak şimdi Fall of the Vice City burada işte ben indirmiştim. Şimdi indirdiniz, o e, hotfix'i de attınız, sonra açıyorsunuz. Ama şimdi gösteriyorum. Böyle kalıyor. Sakın e, aşağı indirmeyin. Aşağı indirirseniz hep kapanır. Yani bazı yapmanız gereken mouse'a basmanız. Hiçbir tuşa basmıyorsunuz. Sadece mouse'a basıyorsunuz. Böyle kendine geliyor. O yerde herhangi bir alt tab yaparsanız oyun açılmaz. E, kendi kendine direkt kapanır. Sadece mouse'a basacaksınız. Açılıyor. Zaten oyun daha tam sürümde değil. E, şu an beta'da sanırım. İşte daha güncellemeler gelecek. Daha stabil olacak falan filan. Daha çıkmadı. Her neyse. Başlayalım. üç bölüm var burada. Şu an şu anlık üç bölüm var. Yine zombiler, mombiler falan ama e, eklenen modlar falan, yapılan e, ambiyans falan güzel olmuş. Ama ilk bölümler, o üç bölüm, hani iki bölüm falan var işte ama çok zor. Bayağı zor bölüm yapmış SpitFire arkadaşımız. Her neyse başlayalım. Karakterin adı Jason bu arada, bizim oynadığımız karakterin adı. Ambulansla gidiyoruz. Şimdi kaza yapacak. Sanki şey gibi yani e, Walking Dead'in falan böyle bir zombi kıyametin daha ilk başları gibi o şekilde başlıyor. Kaza yaptı. <laughs> Bizim karakter bu da Jason.
Kötü görünüyorsun. We will get you to the hospital as fast as possible. Seni mümkün oldukça çabuk şekilde hastaneye götürelim. Yani bizi yaralandık kazadan. O sürecek, biz bir şey yapmayacağız. O süre zarfında şehrin olayını gö- göreceğiz. Ee, hileler aktif değil bu arada. Hileler çalışmıyor. Kesinlikle. Hiçbir hile çalışmıyor yani. Oyun çok sisli. Dediğim gibi böyle tam bir kıyamet havası var. Siktir, insanlar deliriyor diyor. Görüyorsunuz işte etrafa bakın. Arabalar bir tarafa kaçışıyor, insanlar bir tarafa kaçışıyor. Zombiler falan da var aralarında. Ya bu da güzel bir mod. Yani tam sürüme geçmesini bekliyorum sabırsızlıkla. Hastaneye doğru gidiyoruz. Aşırı sisli bu arada oyun. Yani göz gözü görmüyor, pus. Şehir tam bir kıyamet, kaos. Böyle oyunu tamamen değiştiren, böyle global, yani oyunun tüm olayın akışını değiştiren modları seviyorum. Yani bunu, bunu da bulduğum iyi oldu. Geldik diyor, sakin ol diyor ve dinlen diyor. Yavaş yavaş sakin. Evet, biri de arabayı saldırıyordu gördüğünüz gibi zombilerden. Zombiler koşuyor, akıllı biraz da. Yani daha zorlu zombiler. Şimdi kaydetmemizi istiyor ama ben kaydetmeyeceğim. E S C'de çıkıyorsunuz. Şimdi cutscene'e gelecek. Umut tek tek şey dedi. Hello my friend. Aa, ne haber arkadaşım? Benim adım Frank. Seni buraya getiren yani kişi. Hatırladın mı? Evet. Bunun için minnettarım. Benim adım Jason bu arada. Tanıştığımıza memnun oldum Jason. Ama olaya gelirsek e, burada kalamayız çünkü güvenli değil diyor. O barikatlar fazla dayanmaz. E, daha iyi bir yere geçmemiz lazım. Gidebileceğimiz e, bir yer var mı diyor Jason adamımız. Yes var diyor. There's a old factory. Little Haiti'de iyi korunan bir fabrika var diyor. Eski bir fabrika.
E, bu yerde e, hayatta kalmak için e, hayatta kalmak için iyi olan bir yer falan, tam orayı okuyamadım. Ve benim oraya gidip e, halletmemi istiyorsun, nasıl oluyor? Hızlı geçmişse çevireceğim. Tehlikeli olduğunu biliyorum ama bizim insanlarımız, insanlarımız korkuyor falan. Yapacağım diyor şey, merkez için diyor. Duymak güzel. Bunu al diyor. Orada ne bu ne karşı neyle karşılaşacağım belli olmaz, o anlamda bir şey diyor. Fabrikaya git. Şimdi kapıları falan böyle kapıları e, veya da herhangi bir şey bir şeyle ne bileyim böyle bir işaret falan olur vesaire. Onlarla tabla etkileşmek istiyorsunuz. T L'de flashlight açıyor. Böyle tabloda kapıyı açıyor veya da herhangi bir etkileşim geçiyor her şekilde. V ile silah değişiyor. Yerden tablo mabla yine silahları alabiliyoruz. Bakın zombiler. Çok akıllılar, çok güçlüler. Aslında yok yani güçlü değiller de yani ama çok akıllılar, hızlılar. Canınız da gözükmüyor burada. Bu da e, sağ üstteki kırmızı işaret kill count. Yani kaç ne, kaç tane zombi öldürdünüz falan onu, onu hesaplıyor. Yavaşla. Bir yol tutuşu falan var. Yani ekstra modlar eklenmiş. Ekstra e, sadece zombiler falan vesaire de ekstra şeyler eklenmiş. Yani güzel olmuş. Buradan geçer miyiz? Geçeriz. Evet. Şehir gördüğünüz gibi tam bir kıyamet. Evet, fabrikaya geldik. Burası. Dediğim gibi bu bir iki bölüm var şu anlık ama aşırı zorlar. Ben sadece deneyeceğim bakalım geçebilecek miyim diye. Ben çok zor geçtim bir kere. Siktir git buradan. Sana burada ne yardım var, ne yemek var veya da herhangi bir koruma var. Sağır mısın lan? Sana dedim ki siktir git buradan. Kafanı, kafanı uçurmadan önce git buradan diyor. Fabrikaya girmenin bir yolunu bul diyor. Girelim. Şuradan giriyoruz fabrikaya da. Yavaş amına. <laughs> Fazla kendi kaptırdım. Dediğim gibi lan dur oğlum ya, bu niye durmuyor? Şimdi bu şekilde zıplayacağız. O lavu
I ain't scared of you creep.
evet yine geçemedik. Oranın üstüne durmamız iyi olur çünkü karakterin canını göremiyoruz ki. Yani o, o arkadaş nerede? Şöyle yavaş yavaş.
Evet, geliyorlar. O da vuruldu. Şöyle geçiyoruz. Dikkat ediyoruz çünkü sisten hiçbir şey de göremiyorum ki. Böyle bir yoğun bir sis yok. Vuramadık lan. Aa, o. O fena vurdular. R'ye bastığın zaman reload ediyor.
Come on then.
Yani sistem bir G T A dört sistemi gibi olmuş. Burada bir tane daha vardı varsayıyorum. Evet, burada. Abi, tamam, sıkıntı yok. Beyzbol sopasıyla kaldık ama mesele değil. Koşabiliyorsunuz bu arada beyzbol sopasıyla ve diğer uzun namlulu silahlar. Evet, öldü. Şimdi yerden silah tablo alıyorsunuz. Şimdi fabrikanın içerisine gireceğiz. Oradaki adamları da öldüreceğiz. Bir tane chainsaw, yani testereli adam var.
Hey, I ain't got no brains.
İyi. Burada ses vardı. Evet. Böyle daha iyi. Şimdi şurada biri var. Tamam. Aldım mermiyi. Şimdi koşabiliyoruz dediğim gibi uzun namlulu silahla. Şurada bir tane var. Bu da gitti. Şimdi boss kaldı. Boss'u bakalım alt edebilecek miyiz? Ben alt edebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bir taktiğim var. Yoksa direkt sizi haşet ediyor. Seni bunca yaptığın şeyden sonra seni hayatta bırakacağım mı sanıyorsun? Hadi gel dene bakalım. Sesleri de geliyor. Oo, iyi geliyor. Oo, sıkıştırabileceğimi sandım. Sıkıştıramadık. Arkadaş. Evet, tamam. Şimdi sıkıştırdık. Yoksa gördüğünüz gibi zor oluyor. Anında testereyle sizi darmadağın eder. Bu ne? Bir radyo. Anno, yaban, bilinmeyen bir dilde mesaj. Jason diyor ki bu kim? Kimsin? Bu neydi amına koyayım? Yani her neyse. Maybe I can use this radio to call Frank. Bu radyoyu Frank'i aramak, aramak için kullanabilirim. Hey Frank. Duyuyor musun?
Jason? Evet, seni duyuyorum net bir şekilde. Ne oluyor? Nasıl gidiyor yani? Neler oluyor? İyi diyor. Ee, fa- işte fabrikadayım. Her şey güvende. Her türlü. Ama birkaç tane serseri yakalamak zorunda kaldım. Ayrıca e, e, dilini bilme, dil, ne, hangi dilde konuştuğunu bilmediğim bir yerden bir çağrı aldım diyor. Yoldayız, geliyoruz diyor işte. Falan buraya yerleşiyorlar işte. Evet, yerleştik. İkinci görevde bir arkadaştan alıyorsun. Sonra zaten oyun bitiyor. Ama ikinci görevi ben yapmayacağım. O, o da zor. Yani o, o daha da zor. Yani o, o ultimate derece zor. Ve bir tanıtma amaçlı size gösterdim. Zaten e, bu görevi bitirdikten sonra fabrika yani şu arkadaşın görevini yaptıktan sonra fabrika yıkılıyor falan. Bir şeyler oluyor. Saçma bir şey oluyor. Yani devam edecektir diye, to be continued diye de yani zaten demiştim beta. Yani isterseniz yaparsınız, isterseniz dışarı çıkar takılırsınız, zombi de öldürürsünüz vesaire. Kaydetmek için de buraya geliyorsunuz. Tab'a basıyorsunuz. Bir dakika. Niye olmadı lan? Dur. Ha, tab'a basıyorsunuz. Buradan işte kaydedersiniz. Ona şey, o şekilde girersiniz. Yani bu mod hakkında söyleyeceğim şey bu kadar. Dediğim gibi etkileşimi tabla dışarı çıkarsınız. Bu göreve gelmek için de tab'a basarsınız, görevi alırsınız. Dışarı çıkalım biz ama. Görev görev boş ver, bize gelmez. Fabrikayı aldık. Fabrika artık bizim güvenli yerimiz. Ama biraz dışarıda bir atraksiyon yapabiliriz. Zombileri size bir göstereyim. Tabla açın kapıyı. Hile yazamıyoruz vesaire. Evet, zombiler spawn oluyor. Bu arada e, oyun yapımcısının söylediğine göre ateş ettiğiniz zaman silahla zombilerin dikkatini daha çok çekiyormuşsun. Yani daha çok zombi spawn oluyormuş. Mesela edelim. Evet, işe yaradı galiba. Aynen. Aynen, bakın bayağı zombi oldu. Yani zombiler gördüğünüz gibi zıplıyor yani, akıllı öyle durmuyorlar. Bakın vura vura geliyor. Yumruk ata ata geliyor. Bu şey gibi biraz e, yirmi sekiz hafta, gün sonu yirmi sekiz hafta sonu e, şeyini izleyenler, filmini, filmlerini izleyenler olmuştur. Oradaki zombiler gibi. Onlar da böyle yumruk falan atıyor. Yani güzel olmuş yani. Hatta bununla ilgili bir roleplay çekebilirim. Pizzacıya sınık her neyse ama dışarı çıkalım da biraz pataklayalım. Zombi yapılanmaları var işte. <laughs> Yumruk atıyorlar öyle işte. Biraz dövelim böyle.
You're too stupid to.
Böyle böyle vura vura geliyorlar. Oo bak yıktı. Öyle tam anlamıyla zombi olmasa da işte enfekte diyelim bunlar. İşte o yirmi sekiz gün sonra, yirmi sekiz hafta sonraki o filmdeki zombiler gibiler. Evet öldük bu arada. You are undead. Sen şeysin, ölümsüzsün yani, zombi oldun. Ne alaka bilmiyoruz. Öldüğünüz vakit işte sizi fabrikadan tekrar başlıyor veya da başka bir bölgelerde siz böyle hayatta kalanların olduğu böyle saklandığı yerler var, böyle sığındı. O yerlerden falan başlatabiliyor. Bundan ibaret. Bence güzel bir mod. Yani gelişmesini bakalım, full versiyon çıktığı zaman ona göre tekrar bir video daha çekerim stabil haldeyken. Bekleyip göreceğiz yani. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireyim. Ee, bu mod da böyleydi. Dediğim gibi linki paylaşacağım. Yani onunla e, dediğim gibi normal oyunu indirdiğiniz vakit alttaki hotfix'i de indirip onun içine atın. Sonra mouse olayını da söylemiştim zaten. Dediğim gibi açılıyor, sadece böyle klasörde duruyor. Alt tab sakın yapmayın. Mouse'a basın. Hemen ana menüye geleceksiniz. Tablo olayınız zaten. Yani itemleri falan tablo alıyorsunuz. Etkileşime girmek istediğiniz zaman tablo yapıyorsunuz. O kayıt yeri de yatağın orası. Tab'a basıyorsunuz, kaydediyorsunuz. Anlatabileceğim bunlar bu modla ilgili. Ee, her neyse. Bir sonraki Vice City modunda veya herhangi bir oyunda veya da herhangi bir G T A'nın modlarında veya da herhangi bir oyunun modlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.